Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte eşitsizlikleri inceleyeceğiz. Bir önceki dersimizde de arkadaşlar sizlerle birlikte eğim konusunu işlemiştik ve doğrusal denklemler ünitesini bitirmiştik. Şimdi de sizlerle birlikte eşitsizlikler konumuzu işleyeceğiz arkadaşlar. Hazırsanız hep birlikte başlayalım. Eşitsizlikler arkadaşlar içerisinde küçük, büyük, küçük eşit, büyük eşit sembollerinden birini içeren harfli ifadelere denir. Sembollerin tek tek anlamlarını bilirsek arkadaşlar, buradaki sembolümüz küçüktür işareti, bu sembolümüz büyüktür işareti. Eğer altında çizgi varsa küçük veya eşittir. Yine tam tersi şeklimizde de yine altında çizgi varsa büyük veya eşittir anlamına gelmekte. Şimdi buradaki cebirsel ifadeleri arkadaşlar büyüklüğüne küçüklüğüne göre bu sembolleri kullanarak ifade edeceğiz. Zeynep 25 yaşından büyüktür ifadesi, Zeynep'in yaşını x olarak ifade edersek x yaşı 25'ten büyük olmak zorunda. Bu yüzden de x deyip 25'ten büyük olarak göstermek istiyorsak da Zeynep'in yaşı x ise x 25'ten büyüktür olacak şekilde gösterebiliriz arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte tek tek örnekler üzerinden eşitsizlik ifadelerini yazalım. Aşağıda verilen ifadeleri eşitsizlik biçiminde yazınız dedi. Şimdi 5'ten büyük sayıları ifade etmek istiyorum. Bu bilmediğimiz ifadeye bir bilinmeyen yazabilirsiniz. Bu x olabilir, y olabilir, a olabilir, b olabilir, fark etmez. 5'ten büyük sayıları ifade etmek istiyorsak x büyüktür 5 olarak ifade edebiliriz. Eksi 10'dan küçük sayıları gösterirken bu sefer a diyelim. A küçük olacakmış, küçüktür. Neyden? Eksi 10'dan. 12'ye eşit veya 12'den büyük sayılar. O zaman burada bir altı çizili bir eşitsizlik sembolü kullanmamız gerekiyor. X olsun. X 12'ye eşit veya 12'den büyük olacaksa büyük eşittir sembolünü kullanıyoruz. X 12'den büyük olacak veya eşit olacak diyoruz. Eksi 6 ile 14 arasındaki sayılar demiş. O zaman buradaki x sembolümüz arkadaşlar eksi 6 değeriyle küçüktür 14 arasında olacak şekilde ifade ediyoruz. 7'ye eşit veya 7'den küçük pozitif sayılar demiş. 7'ye eşitse veya 7'den küçükse x 7'ye eşit veya küçük olsun. Yani küçük eşit diyoruz. Ama pozitif sayılar dediği için arkadaşlar negatif sayılar x negatif olamayacağı için nereye kadar olması gerekiyor bu sayıların? Sıfıra kadar olması gerekiyor. Sıfırdan daha küçük olursa negatif olacağı için o zaman eşitsizliğimiz doğru olmaz. Pozitif sayılar dediği için sıfırdan başlatmamız gerekiyor. O zaman 0 ile 7 arasında olacak ama 7'ye eşit de olabilir.
Bir dar açının ölçüsü. Dar açının ne olduğunu arkadaşlar siz zaten biliyorsunuz. 90 dereceden küçük olan açılara biz dar açı diyoruz. 90'a eşit olursa dik açı oluyordu. O zaman bu dar açının ölçüsü 90'dan küçük olmak zorunda. A diyelim. A açısı 90'dan küçük olacak. 90 dereceden. Ama arkadaşlar 90'dan küçük ama bir açı negatif değer alamayacağı için yine sıfırdan başlatmamız gerekiyor. O zaman A değeri 0 ile 90 derece arasında bir değer olabilir diyoruz. Diğer örneğimizde yaşı en az 18 olanların ehliyet alabildiği bir ülkede ehliyet alma yaşı. Ehliyet alabilmemiz için yaşımızın en az 18 olması gerekiyor ya da 18'den büyük olması gerekiyor. Bu nedenle x 18'den büyük olacak veya eşit olacak diyoruz arkadaşlar. Ordu'da hava sıcaklığı en düşük -4 derece, en yüksek 38 derecedir. O zaman burada arkadaşlar en düşük gösterirsek -4 derece küçüktür x, o da küçüktür 38 derece olarak ifade edebiliriz. Sude'nin kalemliğindeki kalemlerin sayısı 12'den az, 5'ten fazladır. O zaman 5 ile 12 arasında bir değer olacak diyoruz. Ne olacak arkadaşlar? Pardon, şu bir önceki eşitsizliğimizde şunlara eşittir işaretini de koymamız gerekiyor. Çünkü en küçük -4 derecedir. Yani -4 dereceye eşit ve en yüksek 38 derecedir. 38 dereceye de eşit. 38 değerini de alabiliyor. Şimdi geldim Sude'nin kalemliği 12'den az 5'ten fazladır demiş. O zaman 5 ile 12 arasında bir değer olacak. 5'ten fazla 12'den de az olmuş oluyor bu durumda. Suların pH değeri en az 8 olmalıdır. En az 8 olması için arkadaşlar diyelim ki suyun pH değeri x olsun. En az 8 olacaksa 8 ya da 8'den fazla olmak zorunda. O zaman x büyük eşittir 8 diyoruz. Hız sınırının 80 km olduğu yolda hareket eden bir aracın hızı. Şimdi hız sınırı 80 km ise 80 kilometreden fazlasına çıkmaması gerekiyor. O zaman aracın hızı en fazla 80 km olmak zorunda ya da 80'den az olmak zorunda. O zaman bunu nasıl ifade ederiz? X küçük eşittir 80 olarak ifade ederiz. Yani aracın hızı 80'e eşit de olabilir, 80'den küçük de olabilir demek oluyor. Yetişkin bir insan günde en az 2,5 litre su içmelidir. En az 2,5 litre su demek, yani 2,5 litre de içebilirsiniz ya da 2,5 litreden fazla da içebilirsiniz demek. O zaman yine yetişkin bir insanın diyelim ki x litre su içsin. Bu 2,5'a eşit ya da 2,5'tan büyük olacak anlamına gelir. O yüzden x büyük eşittir 2,5 diyoruz. Bir ilin büyük şehir olabilmesi için nüfusu en az 750 bin olmalıdır. En az 750 bin demek ne demek? 750 bin de olabilir, ondan fazla da olabilir. O zaman x büyük eşittir 750 bin dersek burada 750 bine eşit ya da 750 binden fazla olması gerektiğini ifade etmiş oluyoruz arkadaşlar.
Eşitsizlikleri sayı doğrusunda gösterirken nasıl göstermemiz gerekiyor? Sembollerin anlamlarına göre arkadaşlar çiziliş şekilleri var. Eğer küçüktür, büyüktür sembolleri gösteriliyorsa sınır noktasını şu şekilde sınır noktalarımız olur daire içinde. Bu sınır noktamızın içi boş olarak bırakılır ve yönüne göre büyüktür ya da küçüktür demesine göre yönünü o şekilde çizeriz. Mesela burada x büyüktür 5 demiş. Sınır noktamız 5. Büyüktür dediği için sınır noktamızın içi boş olmak zorunda. 5'ten büyük olacağını söylediği için de sayı doğrusunda 5 iki tarafa iki parçaya bölünmüş. Burası 5'ten küçük olan kısım, burası da 5'ten büyük olan kısım. X 5'ten büyük olacağı için biz 5'ten büyük olan kısmı boyuyoruz sadece. Ama x küçüktür 5'tir diyorsa yine sınır noktamızın içi boş. Bu sefer 5'ten küçük olan tarafı boyuyoruz. X büyük eşittir 5 derse büyük eşittir dediğinde 5'e eşit de olabilir, 5'ten büyük de olabilir anlamına geldiği için 5'in olduğu sınır noktamızı içi dolu şekilde, bakın burada içi dolu şekilde çiziyoruz ve 5'ten büyük olan tarafı boyuyoruz. X küçük eşittir 5 derse 5'e eşit ya da 5'ten küçük olan tarafı söylüyor. O yüzden 5'in olduğu sınır noktasını boyuyoruz, dahil ediyoruz. Yine 5'ten küçük olan tarafı boyuyoruz. Arkadaşlar burada göreceğiniz çizgiye göre büyük eşittir küçük eşit de içi dolu olacak, küçüktür büyüktür de sınır noktamızın içi boş olacak şekilde çiziyoruz. Örnek üzerinden hemen gösterelim. Aşağıda verilen eşitsizlikleri sayı doğrusuna gösteriniz demiş. X büyük eşittir 4 diyor. Şimdi arkadaşlar sınır noktamız 4. Büyük eşittir dediği için sınır noktamızın içi dolu olacak ve 4'ten büyük olan tarafı boyamamızı istiyor. 4'ten büyük olan taraf da bu tarafı olduğu için sayı doğrusunda bu kısmı boyuyoruz. X küçük eşittir eksi 3 demiş. Sınır noktamız eksi 3. Sınır noktamızın içi dolu olacak küçük eşit dediği için. Ve küçük dediği için arkadaşlar küçük olan tarafı boyuyoruz. Eksi 3'ten küçük olan taraf. X büyüktür 15. Sınır noktamız 15. Şimdi büyüktür dediği için burada sadece eşitlik olmadığı için sınır noktamızın içini boş çiziyoruz ve büyük olan tarafı boyuyoruz. Eksi 2 küçük eşit x küçük eşit 7. İki tane sınır noktamız var. Eksi 2 ve 7. Buraları arkadaşlar sınır noktalarımızın içi dolu olacak çünkü küçük eşit demiş. Eşitlik var. Ve bunların arasında olacağı için bu iki sınır noktasının arasını boyuyoruz. Eksi 4 küçük, x küçük eşittir 1. Şimdi iki tane sınır noktamız var. Eksi 4 ve 1. Sınır noktamızda eksi 4'ün olduğu sınır noktamız eşit olmadığı için boş. 1'in olduğu sınır noktamız 1'e de eşit olabileceği için içi dolu olacak. Ve arasındaki doğru parçasını yine arkadaşlar boyuyoruz. 0 küçük eşittir x küçük 7. İki tane sınır noktamız var yine 0 ve 7. Sınır noktalarımızı çizdik. 0'ın olduğu yer dolu olacak. 7'nin olduğu yer boş olacak. Ve yine bu iki sayının arasını boyuyoruz. Eksi 9 küçük, x küçük eşittir, x küçük eksi 5. Eksi 9 ile eksi 5 diye iki tane sınır noktamız var. Her ikisi de eşit olmadığı için içi boş ve sadece aradaki çizgiyi boyuyoruz. X küçük 6, bir tane sınır noktamız var 6. Sınır noktamızın içi boş olacak. 6'dan küçük olan tarafta sol taraf olduğu için sol tarafı boyuyoruz arkadaşlar. Diğer örneğimizde aşağıda sayı doğrusu üzerine gösterilen eşitsizlikleri cebirsel ifade olarak yazınız. Şimdi burada içinin sınır noktasının boş ya da dolu olmasına göre hangi tarafın boyandığına göre işaretlerimizi koyacağız. Şimdi bir kere sınır noktamız 10. Bir tane sınır noktamız var. X ve 10 arasına hangi işareti koyacağım? Bir kere sınır noktamız boş olduğu için eşitlik olmayacak. 10'dan büyük olan tarafı boyadığı için x büyüktür 10 diyoruz arkadaşlar. Burada da sınır noktamız eksi 1. X ile eksi 1'i yazdım. Şimdi eksi 1'in içi boş olduğu için eşitlik olmayacak. Eksi 1'den küçük olan tarafı yazdığım için x küçüktür eksi 1 diyoruz. Burada da yine x ve 25 noktalarımız var. 25 noktası dahil çünkü içi dolu olarak çizilmiş ve büyük olan taraf çizilmiş. O zaman x büyük ve eşittir 25 olarak yazılır. Eksi 8 noktamız yine içi dolu olduğu için eşitlik olacak. Bu sefer küçük olan taraf boyandığı için küçük eşittir diyoruz. Eksi 5 2 sınır noktalarımız. O zaman eksi 5, x ve 12. X'i eksi noktasına yazıyorum. Her iki uçta da sınırlarımız dolu olmadığı için sadece küçüktür koyuyoruz. Yine sınır noktalarımız eksi 6, eksi 2. X bunların arasında olacak. İçleri dolu olduğu için küçük eşit, küçük eşit koyuyoruz. Eksi 15 ile 2 arasında bu sefer 2. X ortaya yazdım. Burada eşitlik olmadığı için sadece küçüktür. Burada eşitlik olduğu için de küçük eşittir koyuyorum. Eksi 9 ile 12'nin arasında bu sefer değerimiz. X'i ortaya yazdık. Eksi 9'da eşitlik olduğu için küçük eşittir. 12'de eşitlik olmadığı için sadece küçüktür işaretini koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi geldik eşitsizlik çözümlerine. Eşitsizlik çözümlerini yaparken normalde denklem çözümlerini sizlerle birlikte görmüştük. Normal denklemleri nasıl çözüyorsak arkadaşlar, eşitsizlik çözümlerini de aynı sanki arada eşittir işareti varmış gibi çözüyoruz. Yani x'i önce yalnız bırakmamız gerekiyor. Bilinmeyeni bir tarafta yalnız bırakıyoruz. Yalnız burada bazı kurallar var. Eşitsizliğin her iki tarafına aynı sayı eklenir veya çıkarılırsa eşitsizlik yön değiştirmez. Yani büyükse büyük olarak kalır, küçükse küçük olarak kalır, büyük eşitse büyük eşit olarak kalır. O şekilde işaret değişmez.
İnceleyecek olursak x artı 8 büyük eşittir eksi 5 demişiz. Her iki taraftan eksi 8'i çıkarırsam arkadaşlar eşitsizlik yön değiştirmez. Bakın x artı 8'den 8 çıkardım. Burada x kaldı. Eksi 5'ten de eksi 8'i çıkarınca eksi 13 kaldı. Eşitsizlik yön değiştirmediği için yine x büyük eşittir eksi 13 ve eksi 13'ü işaretleyip içini doldurup büyük olan tarafı seçtik. Diğer kuralımız bir eşitsizliğin her iki tarafı aynı pozitif sayı ile çarpılır veya bölünürse yine eşitsizlik yön değiştirmez diyoruz. Ne demek istiyoruz? 3x 12'den büyükmüş. X'i yalnız bırakmak için her iki tarafı 3'e bölmeniz gerekiyor. Her iki tarafı 3'e böldüm. Burada x kaldı, burada 4 kaldı. Eşitsizlik pozitif bir sayıya böldüğümüz için yön değiştirmeyecek. O yüzden büyüktü, yine büyük olarak kaldı. Sonucu x büyüktür 4 olarak bulduktan sonra da 4 noktasını seçip büyük olan tarafı işaretledik. Diğer bir kuralımız arkadaşlar. Bir eşitsizliğin her iki tarafı aynı negatif sayı ile çarpılır veya bölünürse eşitsizlik. İşte burası önemli arkadaşlar. Dikkat etmemiz gereken eşitsizlik çözümlerinde en önemli nokta bu. Eğer siz eşitsizliğin her iki tarafını da aynı negatif sayıyla çarpıyorsanız veya aynı negatif sayıya bölüyorsanız eşitsizliğiniz neyse tam tersine dönecek. Yani küçükse büyük olacak, büyükse küçük olacak, küçük eşitse büyük eşit olacak, büyük eşitse küçük eşit olacak. Burada örnekte inceleyecek olursak eksi 4x küçük eşittir 20. Şimdi ben eksi 4 yalnız bırakmak için her iki tarafı eksi 4'e böldüm. Burada x kaldı. 20'yi eksi 4'e böldüğümde de burada eksi 5 kaldı. Ama her iki tarafı eksi 4'e böldüğüm için eşitsizliğimin yön değiştirmesi gerekiyor. Yani başlangıçta küçük eşitse böldükten sonra artık neye dönüşmesi gerekiyor? Tam tersi olan büyük eşite dönüşmesi gerekiyor. Çözümümüz x büyük eşittir eksi 5 olarak bulunur ve eksi 5'i işaretleyip büyük olan tarafı boyarız arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte aynı mantıkla örneklerimizi inceleyelim. Aşağıda verilen eşitsizlikleri sağlayan gerçek sayıların çözüm aralığını bulup sayı doğrusuna gösteriniz. Normal eşitsiz denklemi çözer gibi çözüyorum. X'i yalnız bırakmam lazım. Bu yüzden artı 1 önce öbür tarafa gönderiyorum. 3x büyüktür. Vardı. Artı 1 tarafa gelirse eksi 1 olarak gelecek. 3x büyüktür 15. Şimdi her iki tarafı 3'e bölüyorum. İki tarafı 3'e böldüm. Pozitif bir sayıya böldüğüm için x büyüktür 5 oldu. Yani eşitsizliğimin yön değiştirmesine gerek yok. X büyüktür 5 oldu. Hemen bunu sayı doğrusunda gösterirsek 5 olan noktayı buluyorum ve sınır noktamın içi boş olacak eşitlik olmadığı için büyük olan tarafı boyuyorum.
Bu şekilde büyük olan tarafı boyamış olduk. Geldim diğer örneğime. Yine x'i yalnız bırakacağım. 3'ü diğer tarafa gönderiyorum. Burada eksi 2x kaldı. Eksi 5. 3 de diğer tarafa geçerse eksi 3 olarak geçer. Eksi 2x küçüktür. Eksi 8. Her iki tarafı eksi 2'ye bölersek burası x olarak kalır. Arkadaşlar eksi 2 negatif bir sayı olduğu için böldüğümüzde eşitsizliğin artık yön değiştirmesi gerekiyor. Küçükse neye dönüşecek artık? Büyüktüre dönüşecek. Dönüştürdükten sonra eksi 8'i de eksi 2'ye bölüyorum 4. Yani x büyüktür 4 eşitsizliği benim çözüm kümem olacak. X'ten 4'ten büyük olan sayıların hepsi olacak. 4'ü buraya yazıyorum. 4'ten büyük olan tarafı boyarsak içi boş olacak şekilde yine arkadaşlar sayı doğrusunda bu şekilde çizmiş oluyoruz. Yine diğer örneklerimizi inceleyecek olursak eksi 5a burada kalsın. Büyük eşittir. Eksi 2'yi diğer tarafa göndereceğim. Eksi 17 artı 2 oldu. Eksi 5a büyüktür, büyük eşittir. Eksi 15. Her iki tarafı eksi 5'e bölüyorum. Eksi 5'e bölersem a, şimdi negatif bir sayıya böldüğüm için eşitsizliğim yön değiştirecek. Küçük eşite döndü. A küçük eşittir 3. Hemen sayı doğrusunda gösterirsek 3'ü işaretliyorum. 3'ün sınır noktası dolu olacak. Eşitlik olduğundan dolayı ve küçük olan tarafı boyuyoruz. Bu şekilde boyamış olduk. Geldim diğer örneğime. X bölü 2 küçük eşittir. Eksi 5'i diğer tarafa atarsak artı 5 olarak geçer. X bölü 2 küçük eşittir 9. Paydaları eşitlersek x küçük eşittir 18. O zaman x'in 18'den eşit ya da küçük olması gerektiği için 18'in içini doldurup 18'den küçük olan tarafı boyuyoruz arkadaşlar. Daha sonra yine burada payda eşitliyorum. Burası 4 olacak. 3x eksi 2 bölü 4 küçük eşittir 4 bölü 4. 4'leri atarsak 3x eksi 2 küçük eşittir 4 olarak bulunur. Eksi 2'yi diğer tarafa attığımızda 4 artı 2, 3x küçük eşittir 6. Her iki tarafı şimdi 3'e bölüyorum. Pozitif bir sayıya böldüğüm için eşitsizlik yön değiştirmez. X küçük eşittir 2 oldu. Hemen x'in 2 olduğu noktayı belirliyorum. 2'ye eşit ve 2'den küçük olan nokta bölümü boyuyorum.
Burada arkadaşlar bakın farklı bir denklem var. İki tane x'li ifade var. 5x bu tarafa gelirse 2x eksi 5x olur. Küçük eşittir. Eksi 3 de diğer tarafa geçerse eksi 9 artı 3 olur. Bunları çıkarırsak eksi 3x küçük eşittir eksi 6. Her iki tarafı şimdi eksi 3'e bölüyorum. Bakın burada negatif bir sayıya böldüğüm için ne olması gerekiyor? Yön değiştirmesi gerekiyor. Küçük eşitse büyük eşite dönecek. Eksi 6'yı da eksi 3'e bölersek 2 olacak. Sayı doğrusunda gösterirsek 2'yi seçiyorum. 2'nin ve 2'den büyük olan tarafın rengini boyuyoruz. Geldim diğerine. Geldik arkadaşlar burada eksi 5 çarpı x artı 4 büyüktür 20 demiş. Eksi 5'i parantezin içine dağıtırsak eksi 5x eksi 20 büyüktür 20. Şimdi bakıyorum. Eksi 20'yi diğer tarafa atalım. Eksi 5x büyüktür 20 artı 20'den. Eksi 5x büyüktür 40. Her iki tarafı eksi 5'e bölüyorum. Bakın yine negatif bir sayıya böldüm. Negatif sayıya bölersek eşitsizliğim büyük olduğu için küçüğe dönüştü. 40'ı da eksi 5'e bölersek eksi 8. Hemen eksi 8'i işaretliyorum. Eksi 8'in içi boş ve eksi 8'den küçük olan taraf boyalı olacak şekilde sayı doğrumuzu çiziyoruz. Ve son örneğimiz. Burada yine payda eşitleyeceğiz. 7x artı 1 bölü 3 küçüktür 15 bölü 3. 3'ler gider. 7x artı 1 küçüktür 15. Artı 1 diğer tarafa eksi 1 olarak geçer. 7x küçüktür 14. Her iki tarafı 7'ye bölersek x küçüktür 2 olarak bulunur. Sayı doğrusunda hemen x'in 2 olduğu noktayı belirleyip 2'nin içini boyamıyorum küçük dediği için. Küçük olan tarafı arkadaşlar sadece boyayarak gösteriyoruz. Şimdi geldik bunlarla ilgili LGS tarzındaki sorularımıza. Aşağıda bir kitapçıda uygulanan indirim kampanyası gösterilmiştir. Tüm ürünlerde etiket fiyatı üzerinden %20 ile %40 arasında indirim varmış. Emre bu kitapçıdan etiket fiyatı 120 TL olan bir ürünü X TL'den satın almıştır. Buna göre aşağıdaki eşitsizliklerden hangisi X'in alabileceği tüm değerleri göstermektedir? Arkadaşlar 120 TL'lik ürünün önce %20 ile %40 indirim olursa ne kadara düşeceğini bir bulalım. 120'nin 20 bölü 100'ünü hesaplayacağız öncelikle. Şuradan birer sıfır gider. 24 olur. 24 TL indirim olacakmış. 120'den 24'ü çıkartırsak 96 TL'ye düşer. Eğer %40 indirim olursa 120'nin %40'ını çıkartıyoruz. Yine sıfırlar gitti. 48 TL indirim yapılacakmış. 48 TL indirim yapıldığında 120'den 48'i çıkarırsak 72 TL'ye düşer. Şimdi %20 ile %40 arasında indirim yapılacaksa fiyatlar da 72 ile 96 arasında değişecektir. O zaman X kimle kimin arasında değer alacak diyoruz. 72 ile 96 TL arasında bütün değerleri alabilir diyoruz. O zaman doğru cevabımız D seçeneği olarak bulunur. Diğer sorumuz, bir soğuk hava deposunun asansörü 350 kilogramdan fazla yük koyulması durumunda hareket edememektedir. Dikkat, en fazla 350 kilogram taşıyabilir. Kütlesi 75 kilogram olan görevli, kütlesi 11 kilogram olan X tane meyve kasası ile bu asansöre binmiş ve asansör hareket etmiştir. Buna göre aşağıdaki eşitsizliklerden hangisi X'in alabileceği tüm değerler için doğrudur? Arkadaşlar öncelikle asansörün içerisine koyulan toplam yük ne kadar oluyor onu ifade etmemiz lazım. Birincisi önce kütlesi 75 kilogram olan bir görevli biniyor. Artı bir de kütlesi 11 kilogram olan, tanesinin kütlesi 11 kilogram olan X tane meyve kasası. O zaman toplamda 11x olacak. Yani asansöre binen toplam kütlemiz 75 artı 11x. Peki asansör hareket ediyorsa o zaman bizim en fazla alabileceğimiz değer 350 olmak zorunda. Çünkü 350'den fazla olursa asansör hareket edemiyormuş. O zaman 350'ye eşit ya da 350'den daha küçük bir değer olursa bizim asansörümüz hareket edebilecek. Bunu da nasıl göstereceğiz? 350'ye eşit veya daha küçük olursa bizim ağırlığımız, o zaman asansörümüz hareket etmiş olacaktır diyoruz. Bunu gösteren eşitsizlik değerimiz de A seçeneğinde olduğu için doğru cevabımızı A olarak ifade ederiz. Ve son sorumuz, kedi masanın üzerinde duran vazoya ulaşabilmek için aşağıdaki gibi özdeş kutuların üzerine çıkmıştır. Kedinin boyu 72 cm, vazonun zeminden yüksekliği 108 cm ve kutuların her birinin yüksekliği x santimetredir. Buna göre aşağıdaki eşitsizliklerden hangisi x'in alabileceği tüm değerler için doğrudur? Arkadaşlar şuradaki toplam yüksekliğimize bakacağız. Şimdi vazonun, tam şu vazonun yerden yüksekliği 108 santimetreymiş. Yani her iki tarafta da şöyle çizersek şu tam vazonun hizası 108 santimetre. Şimdi kedinin kutularla birlikte olan yüksekliği ne kadar oluyor ona bakalım. Bir kere kedinin boyu 72 santimetre. Artı kutuların her birinin yüksekliği de x olduğuna göre burası iki tane kutu olduğu için 2x. Buradan ne anlam çıkarıyoruz biz? Kedi ile iki tane kutu üst üste geldiğinde vazonun yüksekliğinden daha kısa olacakmış bunların uzunluğu. O zaman artı 2x küçüktür 108 diyorum. Buradaki 108 eksi 72, 2x küçük X küçüktür 18 olacak. Geldik diğer örneğimize. Burada da yüksekliğimiz 108'in üstüne çıkmış bakın. 108'den fazla olacakmış o zaman buradaki uzunluğumuz. 3 tane kutu var, bir tane de kedimiz var. Kedinin uzunluğu 72, 3 tane kutunun uzunluğu da 3x. O zaman buradan nasıl bir ifade çıkar? 72 artı 3x toplam uzunluğu 108'den bu sefer büyük olacakmış. O zaman 3x büyüktür 108 eksi 72, 3x büyüktür 36. Her iki tarafı 3'e bölersek x büyüktür 12. Yani 12 küçüktür x. O zaman arkadaşlar bu iki eşitsizliği bir araya getirdiğimizde x'in alacağı değerler 12'den büyük, 18'den küçük olacak diyoruz. İki eşitsizliği bir araya getirdiğimizde bileceği değerler 12 ile 18'in arasında olur diyoruz. Arkadaşlar benim size eşitsizliklerle ilgili anlatmak istediklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sizler de tekrar çalışmak isterseniz açıklamadaki linke tıklayarak PDF olarak dosyayı indirip sizler de benimle birlikte tekrar yapabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.